Ya teşekkür ederim. Vallahi Yıldız Bey teşekkür ederim canım, kurtardın bizi. Takip ettim seninle. Son saniye yapabilirdi. Bir krallık yaptık. Helal olsun bize. Helal olsun. Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz? Ay. Çok ekşi. Gri değil aşkım, bu sarı aslında. Bak şimdi. Bunda gri gibi gözüküyor ama şey, bak üstü böyle kahverengi, altı sarı. Normalde böyle saçlar oluyor ya. İki tane taktım. Makyaj yok çok bugün. Gri gibi evet. Ama gri değil aşkım, sarı rengi. Ya teşekkür ederim. Buna yarın güzel makyaj yapacağım. O değil, ben Seyim anneye çok kızdım ya. Bir gelmiş benim Mine özellikle seni neden öyle bir şey diyor? Aleykümselam. Yani ipek kirpiğim var. Fondötenim çok yok ama güzellik şeyi açık. Rujum da yok. Yani ipek kirpiğim var şu an aslında. Bakın bak şeyimin olmadı fondötenim, bak şurada sivilcem var. Kırmızı kırmızı parlıyor. Yarın bir güzel makyaj şeyleri yap. Tırnaklarını yeme. Tırnaklarımı yemiyorum. Ee, protez tırnaklarım vardı, çıkarttım. Ve kendim çıkardığım için e, kuaförde çıkartmadım güzel salonda. O yüzden farım var mor. Hayır yok. Bak. Yayınlarda destek çık. Ama tamam da aşkım yani. İkimiz P K gelip de böyle her şeyi yazmaya hakkım yok mu? Abla yazdığın şeyler e, normal şeyler değil ama yani. Ben gidip de Semih'in e, he, mesela gidip de benim anne mesela dese hoş olur mu? Herkes Gözde'ye gitsin diye. Ya da mesela gidip Semih'in fanına şey mi yazsın yani Gözde'ye gidin diye. Gö- burada niye ne işin var diye. Espri. Vallahi abla hiç espri gibi değildi yani. Hiç espri gibi anlamadım ben. Ya tamam. Ben sizi seviyorum.
Yok aşkım değilim. Teşekkür ederim Karton. Takipçi Yargıç hoş geldin. Şevvalcim hoş... Ya Mineciğim teşekkür ederim. Tamam abla. Semih dışarıda mı yayın yapacak? Ben bir arayayım bakayım onu. Çünkü dışarısı çok kötü. Alamadım. Abi ya. Ne güzel etek giydirecektik ya. Nasıl alamadı? Jeton bir şey, herhangi bir şey mi diyor? Ya. Şu anda mı olmuyor? Ya. Merhaba. Merhabalar. Aa. Aa, evet abi olabilir. Sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Kralsın. Teşekkür ederim. Dört sefer denedim. Evet oluyor bazen ya. Ya çok yükleme yaptığında bir anda hata verebiliyor. Ha anladım. Teşekkür ederim. Aşkım bilmiyorum. Gitmeyi pek düşünmüyorum da. Semih de gel diyor çok. Normalde bugün gideceklerdi de. Bilmiyorum aşkım. İstanbul'da aslında benim e, ayın yirmi sekizinde bir ödül törenim var. Bayağı bir ünlülerin katıldığı bir tören. Bana da bir yönetmen yazdı. E, normalde önceden çok şey yapacaktı. Ödül verecekti. Ben gidemedim o zaman. Şimdi diyor tekrar bayağı ünlüler falan var. Diyor sana ödül verelim diye. Tekrar TikTok şeyi, sosyal medya şeyi. Saçların kaynak mı? Vallahi aşkım siyahlar kendimin, bunları da bugün iki tane buraya sarı taktım, iki buraya sarı taktım. Kendi saçlarım ya, sıkıntı yok. Gideyim mi yani bilmiyorum. Belki yirmi sekizinde gidebilirim de. Ya teşekkür ederim. Tamam Semih anne. Semih yayında mı? Arzucuğum hoş geldin. Teşekkür ederim. Tunceli güzeli. Ay. Tolga eski manitası. Tolga kim lan? Tolga diye sevgilim olmadı. Oğlum ağlamasın.
Ali abi alınıyor mu? Yayın açman gerekiyor. Ses olarak mı alayım? İstek at bakayım ben. Kapatacağım şimdi de gel. Dur bakayım. Misafir isteklerini at. Ya sizi seviyorum.
Kabul etmedi. Kabul etse dört sefer insan kabul etmez mi ya? Deli oldum ya. Şey attım ya sana. Motor attım ya, ondan sonra kabul etmedi.
Sen e, yükleme yapmışsın ya önceden. Çok yükleme yapınca öyle şey yapabiliyor.
Aynen. Ya bu arada sana at, attıktan sonra senden de takipçi geliyor bana.
Gelir gelir. Arkadaşlar abimi takip edin. Bak şurada çıkıyor şu an. Herkes takip etsin.
Herkese çok selam arkadaşlar. Teşekkür ederim destekleriniz için. Mine kardeşim, senin kardeşin mi oluyor?
Efendim?
Mine. Mine diye bir... Evet, Mine Akgün.
Mine ya aşkım o benim. <laughs>
<laughs> Selamlar buradan.
Herkese buradan selam olsun. Takip edin Ali abi.
Eğer müsait olursan yarın Alsancak Sevinç Taksi'de olacağım ben. Ee, saat üçe kadar oradayım.
Tamam. Sen abi burada oturuyorsun değil mi?
Ben İzmir Karabağlar Günaltay'da oturuyorum.
Vay, ben de İzmir Bayraklı'dayım.
Do- biliyorum. Ee, fuar asayiş ekiplerinde de görev yapıyorum.
Ay çok iyi. Tamam abim. Şey yaparız. Konuşuruz yarın. Uğrarız yanına.
Tamam. Sen, sen de bir resim çekilelim. At Semih kardeşime de çatlasın patlasın.
Tamam tamam. <laughs>
Tamam. Benden çok selam söyle ona. Onu da seviyorum. Ayrı bir şeyim var ona da. Sıkıntı yok.
Biliyorum biliyorum.
Ama e, sen her zaman için yani bayan olup olmaman önemli değil. Erkek de olsan hemşerimsin, baş tacımsın yani. Sıkıntı yok.
Aa.
Eyvallah bro.
Eyvallah Murru. <laughs> Mahmut abiniz burada, saygılar.
Yok.
<laughs> Kardeşim öpüyorum gözlerinden.
Tamam abi.
Var mı emrin rican?
Yok yok, teşekkür ederim.
Allah'a emanet, saygılar.
Görüşürüz.
Hayırlı geceler, görüşürüz.
Burnum estetik değil, hayır. Ovacık ne zaman? Vallahi bilmiyorum. Ya ödül törenine gitmeyi düşünüyorum İstanbul'a. Ya da e, Tunceli'ye ya da Bodrum'da var planımızda aslında. Bilmiyorum. Siz, sizce Mine Gökçe aşkım ödül törenine gideyim mi? Böyle bir TikTok ya da bir video. O kadar orada bir sürü ünlü oyuncular olacak. E, iş adamları var. Sonra yönetmenler var. Güzel şeyler kapabiliriz.
Ali abi teşekkür ederim. Cansın, ben seni biliyorum. Olsa e, yükleyebilsen. <laughs> Biliyorum da. Cansın abim. Ali abimi takip edin. Kral kral. O bir kral. Kendisi tanıyoruz. Ben teşekkür ederim. Cansın abim. Poz. Aşkım erik yerken çek pozunu. Dur. Azat hoş geldin. <laughs> Oy. Oy. Oğlum çok ekşi lan. O değil de hava çok sıkıntı. Bu arada on birden beri yayındayım. Bir buçuk saattir. İyi, senden ne haber kral? Sizi çok seviyorum. Beni böyle izleyen, beni bırakmayan. Burada bu kadar insan. Sizi çok yerim yerim. Yine aşkım bir şey diyeceğim sana. Şimdi ben protez tırnak yaptırdım, tamam mı? Ben protez tırnakları hiç e, güzel salonda çıkarmadım. Çünkü onlar on saat çıkartmıyor. Ben tırnaklarımı direkt ağzımla tık yaptığımı böyle protez tırnak e, çıkıyor. Ama o kadar çok zarar veriyor ki tırnaklarıma. Ve şuna bak şimdi göstereceğim sana. Bak buraları böyle çizgi çizgi bayağı zarar vermiş. Bugün kadın dedi ki e, bakım yapalım dedi istersen dedi, güçlendirme yapalım. Protez yaparsın dedi ama çok yapma, saçlı e, şeylerin mahvolur dedi. Sadece protez mi yapayım, güçlendirme mi yapıyorum? Güçlendirme kendi tırnağımın üzerine böyle jel sürüyorlar. Her büyüdüğünde ya Volkan teşekkürler. Abu Hadid hoş geldin. Kendi tırnaklarımın üzerine sürüyorlar. Değil mi? Güçlendirme yapsınlar sadece. Hoş geldin. Volkan. Güçlendirme e, yapabiliyorum yarın. Kendi tırnaklarımı yapıyorlar hep. Kendi tırnaklarım altında uz- uzuyor. Hiçbir şekilde e, sahte bir şey değil. Sonra onları bir çıkartıyorlar kendi tırnaklarım. Volkan Kıvrak abi teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Krallığını gösterdi. Ya demin canlı yayındaydım ya. Canlı yayında çok e, bir yerden o zaman gelmedi. Aşkım protez de güzel. Aslında böyle e, yapabilirim. Hem doğum günümde yap. Ya da böyle şimdilik böyle kalsın, böyle biraz e, düzelteyim. Sonra şey yapayım. Tam böyle doğum günüme yakın böyle tırnaklarımı o zaman güzel yapabilirim. Öyle bir şeyler de yapabiliriz. Al dedi git dedi çocuklara ver dedi, beraber gidelim dedi. Onlar dedi yürüyelim dedi. Gel dedi bana git dedi çocuklarını yap dedi. Aşk öğlen de yayın aç. Aşkım bugün çok e, Hilal gibi hoş geldin. Çok e, şey yapamadım.
Tamam, zarar vermeyeceğim. Beyka hoş geldin. Ee, bugün öğlen çok aslında erken kalktım. Bugün on birde kalktım. Ha ben şeye gittim. Arkadaşlar kuaföre gittim. Saçıma böyle az bir bakım yaptılar. Çünkü saçlarımın altları şeydi. Ya ben keratin yapmıştım. Keratin zannediyordum. Şey keratiniymiş. Düz keratinmiş. Saçım o yüzden ısı görmediği için böyle düz.
Eyvallah Cansın kardeşim benim. Senle, sen tam seninle ilgileneceğim. Gaga'ya ne oldu? Çok güzel çıkmış ha.
Ver be. TikTokçu o da ha.
Oo. Yayın bitsin seninle ilgileneceğim ben, tamam mı? Bekle on dakikam var. Fransa'ya selamlar.
Varmış lan bayağı.
Baba iki dakika şu yayını bitirin de. Daha rahat çekiliriz hem de. Daha güzel olur. Gaga'ya ne oldu bir an gitti bu? Ban mı yedi arkadaşlar? Yok artık. Siz ciddi misiniz?
Sana mı?
Arkadaşlar ne oldu Ezi'ye?
Semih Bey bir poz verir Bir dakika sadece.
Ağladı abi, ağladı.
Açmamıştın.
Osman Gazi Online.
Aynen.
Evet.
Gençler bir şey diyeceğim. Gaga Bulut'a ne oldu?
Ağladı abi, ağladı.
Yani Aga durun durun ben yayını kapatın gelin, tamam mı?
Yoluna gitti.
Bekleyin. Gençler tamam mı? Yok yarın çıkacağım İstanbul'a Naz. Gençler bazen kazanmak da var, kaybetmek de var. Beni bilenler biliyor. Siz her şeye farkındasınız. Ee, dünkü yayınımızı izlediniz biliyorsunuz. Bugün destekçilerimiz yayınımıza uğramadı. Ha, çiftlikten dostlarımız Allah razı olsun. Ben tamam mı yine yayın açacağım. Saat bir gibi, bir buçuk gibi açacağım. Haber, haberiniz olsun. Şimdi yayını, şimdi yayını kapatıyorum ben, tamam mı? Bir kırk dakikaya falan yayında olacağım. Allah razı olsun. Ee, biraz rüzgarlı yayın oldu, kötü bir yayın oldu, farkındayım. Özür dilerim sizlerden de. Birazcık şey oldu. Gaga ban yemiş. Chat'te yazıyorlar. Ya kardeşim şu an değil, değil bak. Dur. Tamam mı? İki gibi yayında olacağım gençler.
Nerede yapacaksın abi yayını?
Evde açarım ya.
Ya ben de
Görüşürüz, sizleri seviyorum. Osman Gazi'den selam olsun herkese. Bayraklı'dan selamlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz gençler.
Görüşürüz.
Herkes bey sağlasın bakayım Osman Gazi.
Hadi gelin bakayım.
Allah'ım birisi gitmiş şikayet etmiş değişik. Ya aa, görmedim valla. Ya. Ali abi yükleme yapabildin mi yine? <laughs> İlla geliyor şeyler ya. Var ya sinirim bozuldu, yayın ettiler. Yani abi bilmiyorum. İki saattir yayındayım, bir de şeyi de şarjım da şu an sıkıntı. Baktım kap demin şeyde yayındayken bekçiler falan geldi. Onunla da arkadaşım ya. Kemal iyi ya. Kemal Okko. Polisler, bekçiler geldi. Ya bu kim değişik şikayet ediyor ben anlamıyorum ki. Hayatım boyunca hiç ses görmemişler herhalde. Ayrıca on ikiye kadar ses şeyi var yani. Burada kırk yedi dakika geçmiş. Ki ayrıca da bağırmıyorum yani. Herhangi bir bağırma şeyim de yok. Hani bir de insanca arkadaşlar rahatsız oldunuz. Rahatsız oldunuz gelip söyleyebilirsiniz değil mi?
Konuşuruz Mine aşkım. Yani e, madem bu kadar şikayetçisin gelip kendin söyleyebilirsin. Yayını da izliyorsan eğer. Yanında oturuyorsundur, karşıda oturuyorsundur ya da alt katta falansındır yani. Gelip söyleyebilirsin adam akıllı. Gerizekalı şikayet etmiş. Aynen öyle abim. Neyse gençler benim şarjım şu an e, üç mü dört mü öyle bir şey. Seviyorum sizi destekleyen, yorum yapan, beğenen, çift tıklayan Minem, Gökçem, Talham, aşkım, bebeklerim, Ali abim teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kapatayım, e, şarja koyayım.